Abla ekonomiyi soruyoruz. Nasıl değerlendiriyoruz ekonomi? Sıkıntı var mı?
Ekonomik sıkıntı çok. Yani sorumlusu dünya.
Sorumlusu kim?
Yani sadece ekonomiyi Türkiye olarak bağlıyorsunuz ama Amerika'da çocuk bezleri bile gördüğünüz gibi çocuk mamaları bile bulunmuyor. Bunları hiç kimse söylemiyor ama. Yani tamam, ülke olarak şu an ekonomik olarak çok dardayız. Ama ülkenin başına o altılı koalisyon dediğiniz değil 66'lı da gelse biz gene Devlet Bahçeli'nin yolundayız.
Nasıl Devlet Bahçeli doğru yolda mı?
Doğru yolda. Ülkeyi teröristler eskiden FETÖ diye boş dağları bombalıyorlardı. Şu an en azından gerçekten bombalıyor. Yani şu ülkenin ekonomisinden çok vatan devlet sorunu var. Ama bunu ne yazık ki şu gençler herkes paranın peşine düşmüş. Ben zengin miyim? Değilim. Orta gelirli bile değilim.
Ama FETÖ'yle resim çekilenler diyor bakan oldu diyorlar.
Onlar zaten bak ben söylüyorum. Tayyip Erdoğan hatası çoktur. Diğerlerinin de hatası çoktur. Ama şu an yanındaki yandaşlarına bir bakın. Meral Akşener, diğeri Saadet Partisi, diğeri Büyük Birlik Partisi vesaire vesaire. CHP odur budur. Peki bana İmamoğlu'nun şu anki trafik sorununu açıklasınlar. Yapacağız dediklerini açıklasınlar. Her zaman yanlarında hep teröristler var. Onları açıklasınlar. Vatan mı önemli, para mı önemli?
Terörist kim abla?
Hadi canım hadi hadi. Terörist mi kim? Teröriste bakarsanız altılı masada bulursunuz.
Ama altılı masada yok terörist.
Nasıl yok? Nasıl yok? Söylesene.
Kim hangisi mesela?
CHP'nin yanındakiler kim?
Kim?
Meral Akşener eskiden ülkücüydü. Şimdi nerede? Saadet Partisi dediğiniz dindar bir partiydi. Şimdi nerede? Neredeler?
Niye CHP'nin yanında gelince dinsiz mi oluyor Saadet Partisi?
Sadece iktidarı düşürmek için şu an bak ülkeyi uçuruma sürüklüyorlar.
Saadet Partisi dinsiz mi oluyor şu an onun yanında olduğu zaman? Sen dedin ki dinli.
Hayır canım, dinlen siyaseti karıştırmayalım. Hayır.
Osman Öcalan'ın TRT kim çıkardı?
Tayyip Erdoğan çıkardı. Bak biz bunları inkar etmiyoruz.
Ama onu destekliyorsunuz.
Asla desteklemiyorum. Bak ben gerçekten Tayyip Erdoğan'ı desteklemiyorum.
Ama Bahçeli şu an kimin yanında?
Bahçeli, Devlet Bahçeli şu an yanında ama bunların hepsi bitecek işte.
PKK'lıyı televizyona çıkartan yanında değil mi? Bunu nasıl vicdanınız rahat mı?
Benim vicdanım şey, bak benim özbeöz yeğenim şehit.
Şehitlerimiz var. 30 milyon tane şehidimiz var.
Benim öz yeğenim şehit.
O zaman hiç kemikleri sızlamıyor mu peki?
Öz yeğenim şehit. Benim kemiklerim sızlamıyor. Bu ülke o zaman verdiği şehitlerden sen zannedemiyor musun o altılı geldikten sonra şehit vermeyecek? Şimdi neden her tarafta şehit veriyoruz? Bak 5 tane şehit verdik. Niye verdik?
Neden verdik tekrardan?
Niye verdik? İşte şu an siyaset için verdik.
Ya altılı mı yapıyor bunu yani?
Siyaset için verdik.
Yok altılı masa mı yapıyor?
Altılı yapıyor.
Nasıl yapıyor? Bir söyler misiniz? Yok nasıl yapıyor?
Nasıl yapıyor?
Söyler.
İşte Tayyip Erdoğan'dan Bahçeli'yi indirmek için sürekli yükleniyor, sürekli yükleniyor.
Ya 20 sene ya niye indi?
Dağlara yükleniyor, askere yükleniyor, polise yükleniyor.
Ya şu sen kaç yaşındasın?
51 yaşındayım.
51 yaşında. Ben 65 yaşındayım. Ben bu yaşa kadar hiç dilimli karpuz aldım mı?
Efendim?
Dilimli karpuz aldım mı hiç?
Küçükken alıyorduk.
Küçükken arabalarda satılıyordu.
Evet.
Normalde pazardan hiç aldım mı? Lahana, çeyrek lahana aldım mı?
Almadım. Peki bu bir tek Türkiye'de mi?
Türkiye'de.
Hiç de değil. Bir açın bir dünya ekonomisine bak.
Ya size ki A Haber'i seyreddiğin sürece vallahi hangi ya A Haber'e ülke ya doğru konuşma.
Ne A Haberi? Ben hayatımda A Haber izlememişim ya. Ben A Haber izlemem ya. Boş verin A Haberi, B Haberi şimdi ya.
Allah için doğru konuşun. Allah için.
Ben Allah için doğru konuşuyorum.
Sen şimdi kaç para maaş alıyorsun?
4250 herkes gibi.
Geçinebiliyor musun?
Geçinemiyorum.
Niye geçinemiyorsun? Sorumlusu kim?
Zamlardan geçinemiyorum.
Yok.
En dandik sigara 30 milyona geliyor.
Tamam zamları kim yapıyor? Yok zamları kim yapıyor?
Devlet yapıyor.
Memnunsun yani.
Memnun değilim.
Memnun değilsin ama savunuyorsun.
Savunuyorum tabii.
Neyini savunuyorsun?
Ne demek niye savunuyorsun? Ben bu ülkemi teröristlere bırakmayacağım.
Ya Allah size akıl... Ya ne ilgisi var?
Benim aklım başımda.
Bak 20 senedir bu adamlar yönetiyor.
Benim aklım gayet başımda.
Yeter artık.
Çok da iyi biliyorum siyaseti.
Yeter. 20 senedir yönetiyor. Yeter.
Ben asla ve asla yolumdan vazgeçmem.
Sen vazgeçme.
İsterse binlerce zam gelsin.
Ama bu çocuğun geleceğini düşüneceksin.
Ben devlet, ben çocuğumun geleceğini Allah'a şükür düşündüğüm için teröristlerin birlik olduğu partiye oy vermeyeceğim.
Sen kendini değil, çocuğun geleceğini düşün. Ya. Ya bırak, ne ilgisi var ya? Ya kafanızı çalıştırın biraz ya.
Vallahi benim kafam öyle güzel ki.
Vallahi kafanızı çalıştırın. Belli oluyorsa değil.
Keşke, keşke sizin dedikleriniz gelse de bakayım şu gençler böyle rahat geziyor ya.
Vallahi ne? Siz ne içiyorsunuz da? Ne içiyorsunuz da bu kafayla devam ediyorsun?
Bu rahat geziyorlar ya. Ben mi ne içiyorum?
Şu kafayı değiştirin, değiştirin.
LM içiyorum.
Ne daha ne
Vallahi nasıl rahat?
Yaşıyor gençler. Hangi gençler? Hangi gençler rahat yaşıyor?
Al işte herkes özgürlük içinde.
İş
Neyi rahat
Ya Türkiye ne
mi var?
yaşamıyor?
Aş mı var?
Niye yok ya?
Yurt mu var?
Niye yok ya?
Hangi gençler?
Vallahi iş çok, iş çok.
Manhattan'da var. Amerika'da var yurt. Ha hadi gençler Amerika'ya. Haydi Amerika'ya.
Amerika sizin işiniz vallahi.
Amerika.
Biz bu ülkenin temeli temeli.
Canım benim.
Amerika CHP'nin diğerlerinin işi bizim değil.
Hadi bak Manhattan'da kim dikti?
İcazetle gidiyor, icazetle.
Kim dikti Manhattan'da binaları? Yazık vallahi.
Kim gitti Amerika'ya? Kim gitti Amerika'ya?
Gerek yok zaten. Heh, sizin gibileri
Vallahi sen kendi
Yürümezsem ne olacak?
Orada balon dağıtıyorlar, balon.
haline bak, CHP'yle
Bak orada balon.
Yürümezsem ne olacak?
uğraşma.
Hadi ya.
CHP'yle niye uğraşıyorsun?
Ya gidin bak balon dağıtıyorlar.
Ben ne uğraşacağım?
Sen besleniyorsun,
Sordular, cevap veriyorum.
Yok yok, git git
besleniyorsun.
Ne
Sen
balon dağıtıyorlar.
yapıyorum?
gerçekten besleniyorsun AKP tarafından.
Neyden beslerim?
AKP tarafından besleniyorsun.
Ben AKP'den 1 milyon yediysem evime gitmek nasip olmasın.
Türkiye'nin halini gör, halini gör. He, haline bakmıyor da Ya soyduğunu
Ne? Sen vallahi kendi keyfine bak ya.
Ha, karnın doyuyor mu karnın?
soğana çevirdim.
Doyuyor.
Ha?
Öyle bir doyuyor ki belli oluyor halinden.
Bok doyuyor. Karnı doyuyor mu? Yalan söyleme.
Baştakiler, baştakiler.
Hepinizi ülkücüyle selamlıyorum canlar.
Yoksa zaten bu şekilde davranmazlar. Yani kafam var bunlarda ya. Ne içmişler, ne almışlar bunlar bu şekilde konuşuyorlar ya. Ya ben 65 yaştan hayatımda diyorum ya, dilimle lahana görmedik ya. Dilimle lahana satıldı. Hiç gördük mü şimdiye kadar? Ya da karpuz hiç gördük mü? Ya bir dilim karpuz aldık 30 lira. Düşün, bir dilim karpuz 30 lira. Nasıl alacak bu insanlar 4250 lira maaşla?
Ben bunların yaptığı kepazeliği hiç görmedim yani.
Ya düşün bak, sen görmedin.
Ben İnönü'nün elini öpmüş adamım.
Biz hiç
İnönü'yü görmüş adamım.
ama bunlar ne diyor?
Bunlar ya bırak şimdi ya.
Eskiden ne vardı? Eskiden. Ben şu anda bak, inanır mısınız? Ocak ayında doktora gittim, hastaneye gittim sadece konuğa. Ultrason için bana verdiği gün ne zaman biliyor musun? Ağustos'un 18'inde. 8 ay sonrasından bana gün verdi. Var mı? Ondan sonra sağlıkta çağ atladık, sağlıkta uçuyoruz. Ne uçması? Sürünüyoruz ya. Gitsin, ben bir randevu alamıyorum şu anda ya. 3 ay hastaneye arıyorum, randevu alamıyorum. Bekletme. Talep açıyorsun, talebi bekliyorsun. Her 15 günde bir talep açılıyor. Ama ne oluyor? Sonuç yok. Ondan sonra uçuyoruz. Ne uçması ya? Şu insanların yüzlerine, suratlarına bak. Yüzü gülen insan var mı? Mutlu olan insan var mı? Huzurlu olan insan var mı? Nasıl geçiniyor bu insanlar? Hiç soran var mı? Yok. Herkes kendi keyfi yerinde. Şükür et. Kardeş ben şükür etmeye değil, baştakilerin şükrünü ben etmeye mecbur değilim. Onlar şükür etmezse ben şükür edeyim. Niye şükür edeyim? Onlar daha iyi rahat yaşasınlar diye mi ben şükür edeceğim? Bir de öyle düşünmek lazım ya.
Teşekkür ederim abi. Abla soralım mı? Soralım. Ekonomiyi soruyoruz abla. Nasıl değerlendiriyoruz?
Ekonomi var mı? Sıfır. Ya millet acından ölüyor, acından. Acından ölüyor. Her şey ateş pahası. Bir kilo domates olmuş 25-30 lira. Neyle beslenecek bu insanlar? Yazık, yazık günah değil mi bu insanlara? Ekonomi, ekonomi diyorlar. Çıkıyor da konuşuyor. Yalan konuşuyor. Her şeysi yalan. Soydu soğana çevirdi her tarafı. Daha ne olacak bunun Türkiye'nin hali? Gençler iş bulamıyor. Emekliler acından ölüyor. Emekli maaşlarını zam, hani zam? Hani sözde Temmuz'da vereceklerdi ya. Nerede kaldı bu zam? Versinler bakalım, bir görelim. Bir ekonomi şaha çıkıyordu. Dolar aldı başını gidiyor. Teşekkür ederim.
Sen o 450 milyar dolar borcu
Bir ülkeyi batırmak için ne gerekiyorsa yapıyorlar.
Yani
Yani ne yapmak gerekiyorsa bir ülkeyi batırmak için onları yapıyorlar. Adaletsiz, kalkındırmayan parti. O kadar.
bir tane içme suyu olmuş 3 lira. Evet, şimdi aldım 3 lira.
Ama millet övünüyorlar.
Çocukların geleceği ne olacak abla bu şartlar altında?
Borç yok, borç dedik, bitirdik IMF'ye biz para verdik diye.
Vallahi çocuk olduk da geleceğini düşünmek mümkün mü yani?
Emekliyiz de çoluk çocuğumuza, torunlarımıza 5 kuruş para veremiyoruz.
Mümkün değil.
Bir şey alamıyoruz, veremiyoruz. Bu kadar mı aciz olduk?
Sağlık olarak gidiyoruz. Şimdi şeker hastası.
Araplar geldi yerleşti, Suriyeliler geldi yerleşti. Ekonomi hep onların elinde. Biz sıfıra düştük. Türkiye tamamen, biz Türk insanları burada yerleşti. Onlar yerli oldu, biz yersiz olduk. Onlar bizi kovacaklar zaman gelecekte.
Cumhurbaşkanı açıklama yaptı. Bizim göndermeye gücümüz yetmez dedi.
Yetmez tabii, çünkü o yıl güç yeter mi?
Alırken gücü yetiyor. Alırken güçleri yetiyor ama biz mi istiyoruz?
Daha hala da alıyor. Terörist yetiştiriyor.
Onlar getiriyor.
Zaten Suriye Dışişleri Bakanı ne dedi?
Evet, onları onlar çağırıyorlar.
Biz dedi onlar Suriye'ye gelmesin istemiyoruz dediler. Suriye'ye gelmesini istemiyor. Kabul etmedi.
Onların istemediğini biz niye istiyoruz anlamıyoruz ki.
Dedi ki sakın Türkiye dedi Suriye'ye göndermesin.
Ama yani bizim insanımız, bakın
Adamlar resmen onu söylüyor.
Eylem yaptılar abi
şimdi.
Evet.
gelmemeleri.
Tabii ama şimdi Suriyeli anket yaptılar. %70'i diyor ki biz de gitmek istemiyoruz Türkiye'ye. Niye gitsin böyle yağlı kapı varken? Niye gitsinler?
Arkadaşlar seçim geldiği zaman sandığa giderken konuşmak gerekiyor, sokakta değil.
Aynen.
Ama sandığa gitti mi yine herkes AK Parti'ye veriyor. Niye veriyor acaba? Bunu çekiyor ama yine de veriyorlar. O da sandığa giderken bağıracaksınız, sokakta değil ki.
Ya demek ki bu millet sıkıntı. Millet bu demek ki sürünmeye bayılıyor.
Orada bağırın bakayım, Tayyip alıyor mu almıyor mu? Ya da yabancı uyrukları getiriyor mu getirmiyor mu? Bunları biz istiyoruz, o da babalar gibi getiriyor. Niye? Bizim Türk milleti artık koyun gibi. Nerede bir ses duydu mu oraya koşuyor. Nerede bir olay oraya koşuyor. Oturun herkes kendi hakkını arasın ya. Bir tane su içiyor. Ben yani...
Vallahi Allah insanlara akıl vermiş. Demiş ki aklını kullan, başkasına kiralama.
Evet.
Ama ne yapmışlar? Başkasının aklına hareket ediyoruz.
İşte burada konuşanlar ben de sandığa gitti mi yine ona veriyorlar.
Ya kendi aklımız yok mu ya? Kendi aklımıza hareket edelim. İlla baştaki adam ne derse onun aklına göre mi hareket etmemiz lazım? Kendi aklımızı kullanalım biraz ya. Ama insanlara ne derse kendi akıllarını kullanmaya düşünmüyorlar. Hep başkası ne derse onu kullanmaya çalışıyorlar.
Suyu kaç liraya aldınız? Ben 3 liraya aldım. Su 3 lira olmuş ya. Evet, bir parça su ya.
Herhalde ya.
3 lira ya. Yazık günah ya.
Arapların canı yanmıyor ama.
Ya niye yansın ki onların güzelliği?
Niye yansın, paraları var.
Arapların canı yanmıyor. Yani çok ciddi bir şöyle var. Şöyle bir şey anlatayım. Kendim sağlıkçıyım. Hiç memnun değilim. Çocuklarım için de çok endişeliyim. Tüm gençler adına da söylüyorum. Umut aşılayamıyoruz onlara.
Ya yazık bu çocuğun gelecekleri ne olacak ya?
Üniversite okumuş kişiler A101'de çalışıyormuş efendim, kasiyerlik yapıyormuş falan. Çok güzel yerlerde olması gereken insanlar ve Türkiye'nin asıl değerleri aslında Türkiye'den yok olup gitti.
Evet.
Herkes de gidiyor.
Bitti bitti zaten.
Doktorlarımızı da gönderiyor.
Kimse de bu ülkede kalmıyor.
Giden gitsin diyor.
Araplar kaldı, Suriyeliler.
Biz de kaldık onları.
Ondan sonra biz kendi canımızdan da endişe duyuyoruz yani.
Ama ne diyoruz?
Güvenlik sıfır, çocuk istismarı var, kadın cinayeti var. Yani <laughs> hırsızlık var.
Her şey var. Hırsızlık var. Diz boyu.
Yani çocuklarımıza endişe ediyoruz yani.
Diz boyu.
<laughs> Eğitim için yolluyoruz. O kadar para dökülüyor ama sonuç nedir? Amaçsız böyle şeyler, gençler böyle amaçsız yani.
Ya güvenli olarak sokakta bile dolaşır.
En kötüsü bu. Bir de şu çok sosyal açıdan şu çok kırıcı bir şey. Şu kolay para dedikleri şey var ya. Yani zengin çok zengin ve diğer parası olmayan insanlar bir özenti halinde. Bu defa her türlü yola başvurulur oldu. Yani illegal bütün yollara başvurulur oldu.
Ya uyuşturucu kullanım yaşı 11-12 yaşa düştü.
Ahlak çöküntüsü olmaya başladı toplumda.
Uyuşturucu 11-12 yaşa düşmüş ya. Uyuşturucu kullanım yaşı.
Yani toplumun aydın kesimleri bunları çok çok ifade ederken nedense şeyi olanlar böyle parası çok olan kesim biraz da dindar oluyor, anlamadım ama yani.
Paranın dini imandır diyorlar.
Onlar hiç sesi çıkmıyor yani.
Başka bilmiyorlar yani.
En iyi tatil yerlerinde görüyoruz ya, Arapları görüyoruz böyle. Gerçek şeydi halk, gerçek acıyı çeken halk.
Her yerde onlar.
Yani umutlu anneler için.
Bence yabancı uyrukları getirmesinin tek nedeni seçime girecek. Çünkü onları getirdiği zaman anlaşmalı getiriyor.
Evet.
Buradaki insanların vermeyeceğini biliyor. Nasıl yapacak? Onları getireyim ki bana oy versin.
Hakkını yemeyelim, mantıklı plan.
Bitti. Yani adamlara burada mekan sahibi etti, yurt sahibi etti, araba sahibi etti, bir iş yeri sahibi etti.
Vatandaşlık vermiş. 3 milyon vatandaş vermiş. Yani düşün.
Evet.
Onlar vermiyor, vermiyor.
Yabancılarda 3 milyon en az.
Biz veriyoruz nasıl olsa.
Ya da 250 bin dolar ver, ev al, vatandaşlık ver.
Kendi ülke Türkiye'nin insanının arkasında kesinlikle durulmuyor. Öğrencisinin keza öyle. Nedense dışa bir özenti ülke bu kadar şey mi ya? Kendi şeyini, insanını ağırlayamıyor. Yani çocuklarını yetiştiremiyor ya. Eğitimin köküne vurun, adaleti de bitirin. Tamam mı? Artık nasıl ahır mı olur bu ülke? Artık ne olur bilmiyorum. Ben gençlere çok üzülüyorum. Yani çok iyi bir üniversitede okumuş olsalar işler acısı durumdalar yani.
Şunu kesinlikle söylemek istiyorum. Buradan bütün gençlere çağrı yapıyorum ben.
Evet.
Bu sefer sandıkta dersi gençler verecek gibime geliyor. Yani bizim aklı selim geri yaşlılarımız sandığa gitti mi yine fikir ve zihniyetleri değişmeyecek ama bu sefer gene gerekirse AK Parti'nin gençliği, sağın, solun, işte Kürt kökenli arkadaşlarımızın hepsinin gençleri bu sefer sandıkta bence bunlara dersini verecek. Çünkü en çok acıyı onlar çekiyor. İstedikleri gibi giyinemiyorlar, gezemiyorlar, yiyemiyorlar, içemiyorlar. Okudukları zaman iş bulamıyorlar.
Bence gençler akıllı olsun, bu sefer ders versinler.
Eğer bencil insanlar eğer bencilse AK Parti kazanır.
Bencil sandıkta benciller ama.
Bencilse AK Parti kazanır. Benciller. Eğer ben kendini değil de çevreyi düşünürse o zaman onlar kaybeder.
Ama burada yani 5 kilo pirinç de 5 kilo çaya satılacak bir sürü insan var ki.
Valla
İnsanlar aç. Sokaklarda, pazarlarda yerlerin altındaki kalanları topluyorlar ya. Gece gündüz görüyoruz, çöpten topluyorlar.
adam diyor ki ben yerde sürünürüm, yerde sürünürüm yine diyor ben diyor AK Parti'ye veririm diyor. Yerde sürünsen dahi yine diyor oy veririm ben diyor.
Verir, verir çünkü onlar kalıtılmış zihniyet, bitti.
Bunu diyen insanlar var, düşün artık. Ona
Kalıtılmış zihniyeti satın almak mümkün değil. Ama onlar satın alabiliyor. Yurt dışındakilerini getiriyor, oyları için getiriyor.
Abi şekere %400 zam gelmiş ya bir ayda.
Burada yani hay şekerden bahsediyorsun.
Bir senede %400 şekere zam gelmiş ya.
daha da gelecek.
He, düşün.
Daha durun, daha durun. Çok açlık yaşayacağız.
Doğalgaz öyle, elektrik öyle.
Yani bence Ecevit'in kuyruk döneminde para yok.
He, he.
Para vardı.
Bu kadar sıkıntı yok.
Azdı, şimdi paranla rezil oluyorsun.
Ambargo vardı o zaman.
Ha, şimdi paranla rezil oluyorsun. Akşama kadar çalışıyoruz, çalışıyoruz. 4250 maaş alıyoruz. Şimdi emekliler geride kaldı bu sefer. Kimse geçinemiyor ki. Yani hani emekliye maaş vereceklerdi. Temmuz'da geliyor. Mümkün değil, bu adam zam da yapmaz. Bence Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi paraları alıp kaçacak damadı gibi. En güzeli bu.
Teşekkür ettik. Çok sağ ol.
Yani Kılıçdaroğlu 99.9'dan vurdu. Bu adam kaçacak. Damadı gitti, yerini yaptı. O da arkasından çatısını yapmaya gidiyor. Bu kadar basit. Onu da dolarlarla yapsınlar, yeşil yeşil baksınlar. Maviyi unuturlar.
Hakkımızı helal etmiyoruz.
Ne hiç.
Çocuklarımın hiçbir şekilde helal etmiyorum. Ülkeye kaç yıldır hizmet ediyorum sağlık çalışanı olarak. Hepimiz perperişan olduk. Yok sözleşmelisi, yok şöylesi, yok böylesi. Hala hiçbir sosyal güvencesi olmayan, tazminatını alamayacak derecede olan sağlık çalışanları var. Pandemi döneminde bütün canını tehlikeye atıp da çalışan insanlar var. Sırf devlet için çalıştım. Sırf devlet için çalıştım. Ama helal etmiyorum. Çocuklarımın hakkını, bütün yenen halkın hakkını helal etmiyorum.